Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Salimcim, ne videosu çekiyoruz?
Kral vezir.
Herkes demiş ki Kuzey'i çok üzdüğümüz için abla Kuzey'in gönlünü alın. Bugün Kuzey kral oluyor arkadaşlar.
Hareketlere bak ya, sanki bana şu an değilsin kral.
Eğer güzel bir like gelirse bu hafta otuz bin like gelirse Ali Salim ve benim aramda olacak arkadaşlar.
Ben de ben de.
E o zaman, e o
Ali Salim benim aramda diyorum.
Tamam.
zaman ben kral olup geliyorum.
Kralım,
Efendim vezirlerim.
Kralım.
kralım, kralım
Kralım.
Efendim vezirim.
Kralım.
nasılsınız?
Öpebilir miyim lütfen asanızı?
İyiyim.
Bugün sizin kralım şuranızı bağlayayım hemen.
Hayır hayır istemiyorum.
Kralım çorabınızı yanlış
Tabii ki de tabii ki de bağlayın.
Pelerinizi şöyle.
giymişsiniz kral. Taşıyabilirim sizi.
Kuzey neler aldıracaksın bunlara?
Olur tabii ki de.
Kralım.
Ben var ya neler aldıracağım, neler yaptıracağım.
Kralım siz isteyeni her yere alırım.
Sen kime yakınlaşıyorsun?
Kralım siz ne derseniz biz bugün onları yapacağız.
Kralım.
Siz yeter ki mutlu olun.
Kuzey dışarıda böyle gezeceksin.
Kralım der misin? Kuzey yok.
Kralım.
Kralım fotoğrafımızı çeker misiniz kralımla?
Şıkı şıkı şıkı. Ne fotoğrafı, videonun içindeyim.
Lütfen beni horlamayın. Beni, beni taşır
Tamam kral.
Kralım bugün neler yapacağız?
mısın?
Planlarınız var mı?
Benim planlarım çok, size anlat. Size anlatamam. Hadi bakalım.
Hayır.
Kralım öyle bir me-
Taşı kralı.
Kralım.
Taşı, ben de yardım edeyim mi?
Evet.
Kralım tutayım sizin ayaklarınızdan.
Tabii ki de, tabii ki de.
Kralım şöyle yapın. Kralım durun.
Kralım özür.
Tamam tamam.
Kralım özür. Kralım özür vallahi özür.
Kralım.
Kralım özür.
Kralım özür dileriz.
Vallahi.
Kralı, kralı düşürdünüz.
Yerlerdesiniz.
Beni düşürdün.
O
Kralım.
Sana var ya neler yaptıracağım.
zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza...
Başlayalım. Ayakkabımı giydirir misiniz? Lütfen sabahtan beri bunu, beni burada ağaç ettiniz.
Ayakkabıları dışarıda kralımızın.
Özür dilerim kralım.
Getirir misin?
Tamam.
Kapıda.
Ben Jordan'ımı giymek istiyorum.
Jordan giymek istiyormuş.
Jord, onları da getir de dolaba koyalım kralımızın.
Alın kralım.
O benim ayakkabım değil.
Ayakkabılarını kimse almasın.
Kralım alın.
Çek onu, çek.
Tamam özür.
Jordan'la, Salim ben Jordan'ları giydirirken sen de onları.
Kralım.
Efendim.
Ne yapıyorsun kralım?
İyiyim. Siz nasılsınız? Vezirler.
Ben de iyiyim kralım. Giydir.
Kralım elbet bir gün siz de kral olacak.
Koy ayakkabılarını kralımızın yerine.
Arkadaşlar yazın da ben kral olayım.
Evet.
En çok yorumlarda kimin ismi çıkarsa o mu kral olacak?
Evet.
Arkadaşlar Ali yazın.
Kralım.
Kralım hadi giyin.
Şöyle yapalım.
Beni yazın lütfen.
Sen, size neler yapacağım neler.
Kralım onunla olmaz kralım.
Kralım giysenize lütfen. Pardon.
Kralım bağcıklarını düğüm yaptırmışsınız.
Ne diyorsunuz siz? Onları açar mısınız?
Kralım dur.
Nasıl açayım ben?
Kralım tırnağım benim morarmış da ben giydiremiyorum
Açacaksınız.
Bir saatte açılır bu.
sabahları.
Kralım çok kötü düğüm yapmış.
Git sen arabayı hazırla.
Evet.
Arabaya bak.
Yürü.
Evet kralım giyebilirsiniz.
Suyumu hazırlayayım.
Kapıları kilitleyin lütfen. Ben de şu asansöre basayım.
Terden bayılıyorum. Montunu al kralım.
Asansörümüzü.
Kralım buyurun.
Montunu al Salim kralım.
Ya pardon.
Şöyle kapıyı tutalım da vezirler de gelsin değil mi?
Kralım üşürsünüz ya. Giysenize kralım.
Geç şuraya.
Geç şuraya. Geç.
Yılışık vezir geç.
Siz ne oluyorsunuz?
Geç.
Pardon da.
Şaklaban vezir geç.
<laughs> Ne? Biz soytarı mıyız?
Evet.
Bak kralım ne dedi duydun mu?
Kralım bu kim oluyor bana söylüyor laf ama?
O benim üst kralım.
Allah!
Ben onun yardımcısıyım.
Ya pardon. Beni de takip etsenize kralım. Tamam.
Kralım.
Beni sinirlendirme. Baksana gıcık oldu.
Kralım nereye gitmek istiyorsunuz bugün?
Kralım bu asayla.
Ben e, A V M'ye gitmek istiyorum.
Zaten başka bir şey bilmiyorsunuz kralım.
Oy ne dedi kralım kralım.
Su da aldım kralım size.
Tamam.
Bu kralın soytarısı mı? <laughs>
Bir şey diyeceğim kralım bu kadar.
Suyumu içirir misiniz?
Alınmak yok.
Suyumu içirin.
Kral bugün kuzey.
Suyumu içirin.
Kralım niye boyunuz bu kadar küçük?
Sana ne? Bunu sana mı soracağım?
İyi beslenmemiş, kralımıza iyi bakamamışlar.
Sen gelmiyorsun bugün.
Niye kralım?
Kralım kızıyor.
Kralım kralım. <laughs>
Kralım, kralım, kralım.
Siz beni boğmaya mı çalışıyorsunuz ha?
Küçük boylu
Kralım.
Çabuk arabanın kapısını aç, yürü.
kralım.
Evet, koş.
Çabuk.
Ya. Çekilin çekilin, arabanın anahtarı bende.
Bak bu kıyağı kimseye geçmem. Yavaş geleceğim, yavaş.
Başım döndü.
Kralım siz bekleyin.
Kral çıkış yapıyor. Buyurun kralım. Kralım bir havayı kontrol edelim.
Kralda ping var, internet sonradan gelir.
Oh, mis gibi.
Kapıyı aç hemen kralın.
Hiç soğuk değil. Aç bakalım.
Buyurun, buyurun kralım. Ben şunları...
Teşekkürler, teşekkürler.
Kralım.
Ne demek?
Başka bir isteğiniz var mı kralım?
Bana şu kolluğu açar mısınız diyeceğim. Kapatıp aç şu kolluğu bana. Tamam, açılmamış.
Kralım oldu mu?
Tamam, oldu.
Kapat.
Rahat mısınız?
Tabii ki de.
Kralım sizi bagaja da koyabilirdik.
Geç kapat.
Daha iyi olur. Pardon. Pardon.
Geç sen de hadi.
Hadi geçin.
Ben ben yürüyerek mi geleceğim?
Sinirlenmesin kral. Hayır, binsene yan tarafa kral.
Evet tamam pardon.
Binebilir değil mi yanınıza?
Bilsin bilsin, sorun yok.
Binsin diyor. Geç bin.
Bu kadar
Kralım
O kadar da mı?
niyetli değiliz.
arabayı ben süreyim mi?
Kralımızın kapısını açalım. Buyurun. Buyurun.
Ne güzel. Biraz uzaya daldım arkadaşlar arkada.
Rahat mı kralım? İyi geldiniz mi?
Çok çok iyi.
Diyeceğim kral nerede?
Kral burada, kralımız burada.
Ha, pardon kralım. Kralım. Mi?
Beni sırtında taşı.
Kralım midem bulanıyor kralım.
Sırtında taşı beni.
Sen kaşındın ha. Heh.
Taşı.
Tamam mı kralım? Aa.
Kralım A V M dediniz. Niye getirdiniz buraya?
Kralım ayakkabımı bağlıyorum da.
Ne yapmak istiyorsunuz?
Vallahi. Canım dondurma ise bana dondurma alın.
Bu
Sonra bir
Tamam kralım.
soğukta kralım rüzgarlar esiyor,
şeyler falan alacağım.
Kralım ama midem bulanıyor.
dondurma.
Bana özel bir şey yapmayacak mısınız?
Hayır.
Tamam buyurun gidelim.
Siz de istediğinizi alabilirsiniz.
Vay adam kral.
Buyurun, buyurun, teşekkür ederiz.
Oturun oturun tabii ki de.
Kralım ben yanınıza otur.
Tamam kralımız izin verdi, biz oturacağız.
Ben bir tane limonlu bir tane de sade dondurma istiyorum. Söyler misiniz lütfen?
Tabii.
Limonlu sade dondurma.
Evet.
Kralım başka bir şey ister misin?
Başka bir şey istemem ya.
Ne haber? Pardon. Pardon kralım.
<laughs> Kralım biz bir şeyler içebilir miyiz?
Kralım.
Mesela benim böyle canım Türk kahvesi falan istiyor da.
İç iç tabii ki de, ne demek?
Kralım.
Ay ne kadar iyi kralımız var ya.
Beyti yiyebilir miyim ben?
Yiyebilirsin tabii ki de.
Tamam ben bir tane kahve alıyorum kralım, tamam mı?
Tamamdır.
Ben de kahve içeceğim, başım çok kötü ağrıyor.
Yine bedavaya getirdin kahveyi.
Şu dondurmamı bir yiyeyim.
Olabilir yani.
Sonra ben de biraz atıştırmalık bir şeyler alacağım çünkü karnım şu anda kurt gibi acıktı.
Kralım alışveriş yapacak mısınız?
Tabii ki de. Öyle şey olur mu?
İyi bakalım hadi.
Abilerinizi iptal ettim, içmeyin. İstemiyorum.
Tamam kralım, siz ne derseniz o.
Tamam kralım, siz ne derseniz o. El,
Dondurma yedireyim
Bana yedirir misin?
elinizi öpeyim mi kralım?
mi?
Sadece sadeden istiyorum.
Kralım ama çok egolusunuz siz bugün ya.
Düzgün yedir.
Buyurun kralım.
Düzgün yedirme.
Hmm.
Kralım ne oluyor bu size? Size emir veriyor da.
Yardımcımız şey istiyorum.
Çilekli mi vereyim?
Bir de onun tadına bakayım.
Sizinki daha güzel. Maşallah ne, ne güzel yiyorsunuz kralım ya.
Hangisi güzel kralım?
Sene benim kararımdan.
Tamam kralım.
Sen kahve mi istedin?
Avada kedabra. Kra- kralım pardon, yanlış oldu vallahi. Alın. Kralım bunun ne gibi özellikleri var?
Kralım neler yapacaksınız?
Sadece baston mu?
Ne gibi özellikleri var söyleyeyim mi?
Yürüyemiyorsunuz ya.
Şimdi git şurada bir tur atıp gel bakayım. Bunun gibi
Hadi.
Yürü.
özellikleri var.
Ne derse o. Hadi.
Kralım yapma ya.
Gez bakalım.
Kralım siz çok iyi niyetli bir kralsınız.
Bu da korkuyor bir şey yaptırmak.
Gerçekten ben hissediyorum. Siz çok çok iyi niyetli bir
Kralım
Ne çabuk tura, ne
kral.
tamam tamam.
çabuk tur attın sen.
Attım yani abi, koşayım mı? Tur attım geldim.
Kralım hadi ye de sonra gezelim.
Artık size yeni bir kural ekliyorum. Bana bir saygısızlık yaptığınızda,
Kimse yapmıyor kralım
Kimse yapmıyor
herkesin
size.
kralım.
ortasında ya da bir kötü söz ettiğinizde herkesin ortasına beş tane mekik çekeceksiniz.
Mekik hangisi oluyordu?
Dikkat edin.
Mekik hangisi oluyordu?
Buyurun kralım buyurun.
Çok dikkat edin yani, söyleyeyim.
A V M'ye gidiyoruz. Ne istiyorsanız yapabilirsiniz.
Ben her şeyi istiyorum. A V M istiyorum.
O, o, o kadar da yok kralım yani.
Ne alacaksınız burada, planladınız mı?
Buyurun kralım yürüyün.
Şaka yapıyorum. O kadar da mizahçıyım yani. Ne yapıyorsun sen ya?
Buyurun kralım buyurun.
Bak ben sana ne dedim? Beş tane mekik çek.
Kralım klip çekiyor Murat Boz'sunuz ya.
Mekik çek, otur.
Mekik hangisi?
Çek. Ters yere yat.
Ay.
Yat. Bir. İki.
Allah.
Üç.
Oğlum yap.
Dört. Beş.
Heh böyle ol.
Saygısızlık yapmayacaksın.
Ne yapacak mı?
Yok kralım.
Şşt.
Yok kralım, kalktım ya.
Bir daha mı çektireyim?
Yok.
Hadi.
Bu sefer de
Ne
Benim
şınav olsun.
yapıyoruz?
ayaklarım yok. Ben asansöre bineceğim.
Kral asansöre binmek istiyor.
Ayaklarım yok.
Kralım buyurun asansöre. Manzaramıza bakın kralım.
İkinci kata çıkalım.
Şurada <laughs> duvar.
He?
İkinci kata bas. İkinci kat.
Pardon elimdeydi kralım. İkinci kat. Kralım iptal olmuyor abi kat.
İki. İptal olmuyor. Kalacağız biz burada.
Kralım kaldı.
Affetmem.
İmdat!
Kralım bunu işten at ya.
Evet ya, atacağım, bekle sen.
İmdat!
Kralım.
İmdat! Kralım biz ne yapıyoruz asansörle?
Kralım asansörle mi geliyor?
Gidiyoruz.
Şimdi asansörle bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı yapıp bu, bu kata
Kar
Ya Salim.
yeniden gelelim.
Karnı acıktı herhalde, yemek yapacak.
Kaç kere?
Yürü.
İki kere.
Ya sen nasıl kralsın ya? Lan kapanmadı kapı.
Bay bay.
Tamam tamam şaka yaptım.
Kralım şurada şınav çektir beş tane.
Aynen. Mekik çek.
Çek.
<laughs> Çok yumuşak.
Ya çok iyi kralsın ya.
Evet ya, değil mi? Değil mi?
Dünyanın en iyi kralı sensin.
Yani benim gibi kral bulamazsınız yani, bu kadarını söylüyorum. Benim gibi kral da dünyaya gelmemiş. Bu kadar.
Kralım çok sıcaktı. Bayılacaktım.
Evet.
Salim son
Acım, kralım acımış
Şimdi ben
anda beni tuttu.
haliniz buysa.
Armağan'a gitmek istiyorum.
Armağan'a mı?
Toyshop'a git Armağan mı?
Armağan'a gidiyoruz. Gelin.
Sen benim fikrime karışma bir daha.
Armağan gibi kralımız var bizim.
Armağandır kral olmak arkadaş.
Armağan gibi.
Krala bakın, armağana gidiyor.
Ah ben bir kral olayım.
Şimdi var ya neler yapacağım.
Kralım size neler yapacağım neler.
Yeni zırh mı
Ne? Ne?
Yok yani kral olursam.
alacaksınız kralım armağanı?
Mekik mi çektireyim sana?
Yok yok kralım sakın aman.
Ben anneme öyle şeyler yaptırmam.
Buyurun.
Kralım gelin hadi.
Tut tut kralı düşmesin. Düşer düşer.
Hiçbir şey beğenmedim.
Bir saattir geziyoruz Armağan'ı hiçbir şey bulamadı.
Benim yerim değil.
Çok zor beğeniyor.
Kralıma neler önerdim. Ayıcık önerdim sarılması için.
Ben bir tane.
Kralım ne alacağına karar
Aa çarpıldım.
Kralım
veremiyorsun.
Tabii ki de karar verdim.
aslında o ayıcık çok güzeldi. Benim boyum kadar var ya, sarıldım ya ben.
Kralım aslında vezirlerine de hediye alabilirsiniz yani.
O çok güzeldi.
Hep kendinizi düşünmemelisiniz acaba.
Bize de alabilirsiniz. Biz de hani ben oyuncağı ne yapayım ya?
Size niye alayım? Siz benim vezirimsiniz. Ben alsam alsam yardımcımı alırım. Çünkü o benim yardımcım.
Hmm.
Ay anam anam derler, mıçı mıçı
Manya
Beni kral seçin,
derler.
manya manya.
görüşeceğiz.
Anam anam anam.
Mıçı mıçı mıçı.
Anam anam anam.
Mıçı mıçı mıçı.
Anam anam anam.
Biz de yapak mı?
Yeter lan.
Soytarı. Bu soytarı mıydı?
Ne?
Bu kralın soytarısı.
Yok.
İkimiz de yapak mı?
Taklacı bu. Takla aç lan şurada.
Ne taklası baba?
<laughs> Ama şeysin sen, değil mi?
Evet. Emirlerine ve
Emirlerine oy takla at.
Baba nasıl atayım?
Aa takla at, at.
Açacağız. Şurada aç.
Baba hep ben niye akrobastik
Bir kere.
Baba değil.
hareketlere?
Bir kere açacaksın.
Şaka şaka. Şaka yok baba. Açılır mı tabii?
İstemiyor musun?
Akrobastik hareketler yaptırıyor.
Ali yani iyi ki sen kral değilsin.
Jimnastiğim sanki.
Demek ki bize neler yaptıracak.
Ben kral olsam size burada halay çektiririm.
Baba sen.
Hayır.
Kuzey tamam.
Aa, iyi fikir.
Hayır.
Toyshop'a Kuzey kral kralım.
Ay Kuzey'de kralım.
Toyshop'a girelim ondan sonra.
Kralım özür dilerim.
Kralım Media Market'e girelim.
Medemak. <laughs>
Medya markette ne yapacağız ya kralım?
Ben teknolojik ürünleri sevmiyorum. Benim beynime hücreliyor. Arkadaşlar o kadar şey baktım. Hiçbirini beğenmedim. Bir kral olarak tatile gitmeyi planladığım için bunu almak istedim.
Kralım siz kaç yaşındasınız?
Burada da var kralım bakın.
Bence Kuzey var ya gerçekten büyümüş.
Şu şunlar falan nasıl kralım?
Aferin. Hayır basketçi daha basket şey daha güzel.
Şu da var.
Bir gelir misiniz yardımcı?
Bu ama en güzeli o bence.
Söyle.
Evet evet basket.
Bu kral çok vizyonsuz.
Söyle.
Nerede?
Ama bavul çok güzel.
Bu kral çok tatlı demedim ben.
Kral sana vizyonsuz dedi.
Açılmıyor bu kralım.
Tamam kralım aferin.
Mekik çek.
Aa.
Tamam aferin. Kralım burası spor
Bakın kralım
Oo.
salonu be.
tatile giderken böyle
Wow.
Kralım kendiniz de içine girebilirsiniz bu arada.
böyle.
Ya
Şimdi bunu kıskanan Salim üç gün sonra bana da alın diyecek. <laughs>
Sen istersen sen de al.
ne?
Heh.
Gerçekten çok güzel ama.
Pardon kralımın içi, içine mi koyacağım, ne yapayım Allah Allah.
Gerçekten çok tatlı.
Kralım beğendiniz mi?
Evet, yanında da küçük bir şey almak istiyorum. Zaten onu da aklımda.
Allah'ım ya.
Kral sonuçta ne isterse alır. Buyurun, buyurun.
Ne alacaksınız kralım?
Kral şu anda düşünüyor.
Harry Potter şeyini alacağım.
Buyurun kralım.
Kralım siz ne yapıyorsunuz ya?
Siz ne iste, ister istediğini alsın. Bu mu?
Ya yok ya, almayacağım hiçbir şey. Bu yeter bana.
Kralım ama bu ne?
Ben çok...
Bakalım. Bir tane alabilirsiniz kralım.
Kral fiyatını görünce vazgeçti.
Şöyle.
Bir tane al.
Bir
Hadi bir tane de sen
Fiyat ne?
tane al hadi.
al.
Ne alayım?
Al bir tane de sana Harry Potter.
Dalga mı geçiyorsunuz ya? Ne yapayım ben Harry Potter?
Al.
Niye evde biriktiriyorsun ya Harry Potter ürünü?
Al.
Ha bunun içinden ne çıkıyor? Şeker mi çıkıyor?
Bilmiyoruz. Tamamdır kralım, buyurun ödememizi yapalım.
Ha küçük Harry Potter'lar çıkıyor.
Kralımın valizi çok güzel ya.
Kralın valizi efsane de çıkamıyor kral.
Kral teşekkür ederim.
Ödeyin.
Evet şimdi.
Şimdi burada da bir şey görür, şunu da istiyorum der.
Merhaba. Şu ikisini alacaktım.
Kral daha valizi taşıyamıyor lan.
<laughs> Kral şeye çıkıyor.
Evet.
Merdivenlere çıkıyor. Yetişmiyor boyu.
Biraz kralımız beslenememiş
Kralım.
Bu arada ben yaptırdım o
arkadaşlar.
Kral. Ne?
merdiveni kral için.
Beslenemedim mi?
Yok,
Düşündüm.
Sizi göremiyorum.
beslendiniz.
Aa, buradaymış.
Şimdi görüyor musun kral?
Evet şimdi.
Kralım bundan sonra nereye gidiyoruz?
Şimdi bundan sonra tabii ki de bilmiyorum. Benim karnım acıktı. Hatay usulü yemek istiyorum.
Hatay usulünü alan sen kralsın.
Evet krallar.
Kralım bakın yapma ama böyle.
Kralsın, güzel bir restorana gidip yemek yiyelim kralım.
Aa ben biz bunu aç.
Sana ne oluyor ya?
Biz bunu
Ha, ben de
Onları aç şimdi, en en beğendiğim benimdir.
açmadık.
bir bakalım hadi açın.
Aç şunu tut.
Kralımın çantası nasıl arkadaşlar?
Kardeşim. Çok güzel. Aşırı güzel.
Tatil çantası kralımın.
Kralım.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben Hatay usulü çok severim. Siz benim Hatay usulü aşkımı bilmiyorsunuz.
Bence güzel bir restoranda yemek yiyelim kralım.
Hayır, Hatay usulü.
Sen niye yiyorsun?
Hatay usulü değil.
Çocuk yiyecek ya.
Hatay usulü yiyeceğim.
Sen pardon kralım yiyecek.
Çocuk mu? Çocuk dedi size.
Sen niye yiyorsun?
Açtım. İçinden kuzey yanık çıktı.
Aa,
Bu ne lan?
Harry Potter'ın
Baykuşu.
Harry Potter'ın baykuşu çıktı.
baykuşu çıktı.
Beni, benimkini de açar mısın? Aç bak.
Eliniz yok mu kralım?
Kralım veziriniz acıkmış herhalde. Yutkunup duruyor.
Yo.
Onun bu saatlerde yemek saati.
Karnı gurulduyor sabah.
Yoksa bu yanaklar şişecek.
Çıktım ya.
Ne?
Kralım vezirinizin yanaklarını arı ısırmış. <laughs>
Kralım siz ne cüretkar bir kralsınız, bu espriye gülüyorsun.
Çok komiksin ya.
Kim lan? Aa Snape.
Snape benimdir.
Aa.
Bence Snape tanımıyorsun sen.
Bu ne ya?
Snape profesör. Baykuşunu al oğlum daha iyi.
Yapış yapış gibi.
Hayır.
Gel.
Profesör Snape.
Ay bu stres atar.
Hadi gidelim kralım.
Bana ne dedi baba? Baykuşunu yersin dedi, o yüzden beş mekik çekecek.
Dışarıda dışarıda.
Çek.
Çek.
Dışarıda çekelim.
Çekiyor, çeksin burada.
Çek çek.
Çek.
Çek lan.
Ne?
Çek.
Çek hadi.
Yok ya. Dışarıda çekelim.
Çek dedi kral. Çek dedi, çek.
Şınav.
Çek.
Şınav çekeyim mi şöyle?
Çek.
Çek Salim.
Çek hadi şınav çek. Çek.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aferin sana.
Şimdi gidiyor muyuz artık kralım lütfen?
Gidiyoruz yürü.
Evet şimdi yemekçiye gidiyoruz.
Bavulumuzu da aldık, biz gidiyoruz.
Hatay usulü yemeğe. Benim karnım acıktı. Ben başka bir yere kar- gitmeye karar verdim. Yine Hatay usulü yiyeceğim. Hem de iki tane yiyeceğim. Çünkü ben Çünkü benim karnım çok acıktı.
İstediğiniz kadar yiyin kralım, sizin gününüz.
Şu anda kurt gibi açım. Ve eve gidip birazdan dinleneceğim.
Kralım.
Bana bebek bisküvisi yapacaksınız.
Ya kral bebek püsküsü mü yer ya?
Kralım siz niye hiç böyle?
Sen ne biçim insansın?
İlk bir yemeğimizi yiyelim. Karnı acıkmış
Bir şey diyeceğim.
Ya sen acıktın sen.
gerçekten de. <laughs>
Bir şey diyeceğim.
Tulumba.
Bakın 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 şuna.
Kral gün boyu ülkesiyle uğraşmadı. İşi gücü yemek ya. Bu nasıl kral? Oyuncak bakıyor.
Ya şimdi gidersin orada en çok sen yersin.
Ülkesi elden.
A ananla ikiniz.
Evet.
Diyetteyim ya ben.
Kralım sizi bindirelim, buyurun
Ben diyetteyim.
Kralım buyurun.
kralım.
Kral sağ kapıdan biner.
Buyurun. Sağ kapı kralım, yanlış oldu.
Kime göre sağ, kime göre
Bavulunuz da burada, yürüyün.
Buyurun kralım. Kralım giriş yapıyor.
Ben diğer krallara benzemem.
İstediğiniz yere gidebilirsiniz.
Kral otur be.
Çok
Ne?
Şu
konuştun yeter.
Ne?
bavulunu gel gel kralım bu.
Ee, beş tane, on tane mekik çekiyorsun.
Ali.
İn aşağı. Mekik çek.
on tane mekik, on tane şınav.
Küçük kralımızın küçük bavulu. Gördünüz mü?
<laughs> Çok güzel değil mi ya?
Çok tatlı.
Kralım.
Çıkmıyor.
Kapı açılmıyor.
İn aşağı. Mekik çek. İn aşağı.
O yemek salonunda çekeyim.
İn aşağı. Bak in diyorum sana.
Bakın.
İn kral ne diyorsa onu yapıyor. İn.
İn.
İn aşağı.
Ha, kapı açıkmış pardon.
İn aşağı.
Ben binebilir miyim?
Sen ben fırsatçı.
Sen bin.
Binebilir miyim kralım?
Bin bin.
Çek.
Ben seni, sana niye soruyorsam krala sorayım.
Çek, ben onun yardımcısıyım ben.
Oo, nerede nerede nerede?
Tamam ben bakıyorum kralım çekiyor.
Ben de bakıyorum.
Çek.
Çek. Bir, iki, üç, dört, beş. Ne yapıyorsun? <laughs> Kalk.
Tamam kalk. Çekil.
Allah'ım yeter artık.
Kralıma haber vereceğim. Kralım çekti.
Tamamdır.
Başka bir isteğin var mı kralım?
Başka bir isteğim.
Yemek yiyelim kralım ne olur.
Tabii ki de yiyeceğiz.
Sizin yemeği çok güzel yedireceğim size.
Kralım şu açları doyuralım mı? Hadi gidelim.
Doyuralım doyuralım.
Kralım biz Erzurumluyuz. Bakın şurada cağ kebabı var. Ne yapacaksınız hadi.
Hatay usulü.
Bu kral oldu ama. Kralım size bir şey sorabilir miyim?
Ne yapıyorsun be?
Tamam kralsınız çok güzeldi. Sizin bu tavuk döner sevdanız ne olacak?
Benim bu tavuk döner sevdim.
Kralım tacınızı düzeltiyorum ya.
Çocuk, şşt, çocuk diyorum.
Evet.
Bak sana yemek vermeyiz ha.
Kralım ay a, a, olmaz. Tavuk döner.
Ben zurna yiyeceğim. Bak bir daha bana böyle konuşuyorsan.
Zurna yiyin. Ben de davul yiyeceğim.
Kralım ben yedireyim misin işte?
<laughs>
Çeksin.
Hepsi espri.
Gel buraya.
Espri.
Yazık kralım yazık bırak.
Çek çek.
Ya günah kralım günah.
Tamam çekme. Günah günah da yani bana gelmiş, yok önden yürü.
Cağ kebabı yiyek mi kralım?
Yok ben sana yedireceğim.
Bak kralım şurada cağ kebapçı var.
Bakın. Bak biz Erzurumluyuz. Gel cağ kebabı yiyelim.
Biz Erzurumlu muyuz?
Kuaför var.
O zaman Hatay usulü.
Bu tavuk döner sevdası ne zaman bitecek bunun?
Evet biz... Sen karın doyuracaksın diye çocuğun zevklerine karışamazsın.
Ben yemeyeceğim yemek, küstüm.
Kır... Kral ne yerse o, sen de onu.
Et mi tavuk döner mi? Tabii ki de et.
Tamam o zaman orada et yer.
Tavuk.
Az soğukmuş. Pelerinim beni koruyor.
Kralım şuraya giriyorsunuz biliyorsunuz değil mi?
Cağ kebabına değil mi kralım?
Kralım üşüdünüz mü?
Hayır.
Tişörtümü vereyim mi?
Hayır, hayır, hayır istemem. Ya, o kadar da kötü, kötü bir kral
Kralım
Ay cağ
değilim.
bundan sonraki planın ne?
kebabına bakın.
Bundan sonraki planım eve gidip uyumak.
Ya.
Cici bebe yiyip uyumak.
Ekrem Coşkun'a gidiyoruz.
Ya ne uyumak?
Al tavuk döner.
Kralım bak cağ kebapçı var.
Öyle uykusu mu yap?
Kral ne yerse siz de onu yiyeceksiniz.
Hadi beni eve götürün biraz daha hızlı. Bu ne ya? Onunla gidiyoruz. Böyle araba mı olur?
Ay çok güzel dedik.
Kralım doydunuz mu?
Tabii ki de çok güzeldi ya.
Afiyet bal şeker olsun.
Doyduk vallahi.
Teşekkür ederim sizin de.
Kral, kralımız
Bereketinize bereket.
Kralım başka yapmak istediğiniz bir şey var mı?
Benim daha yapmak istediğim bir şeyler var.
Bereketinize bin bereket
Ne?
Ben futbol oynamak istiyorum ama futbol oynanacak zaman değil işte.
katsın kralım.
Keşke futbol oynayabilseydim.
Hava çok soğuk.
dondurma da aldım, evde dondurma var.
Evet. Ne? Aa evet.
Kralımla beraber kaşıklaya kaşıklaya yeriz.
Hem de kornet ben yiyeceğim. Sen ne yiyorsun? Ben önden gidiyorum.
Sen önden gidemezsin kralım.
Kralım bekler misiniz?
Hayır hayır taşı.
Ne? Ben önden gidemem mi?
Bir krallık bitsin ben sana ne yapayım?
Buyurun kralım gidebilirsiniz.
Ne?
Ha?
Ne dedin sen?
Kralım.
Kralım bu açılmadı.
Yok.
Mekik çek, mekik çek.
<laughs> Ben hiç yağmurda mek...
Çek mekik, çek mekik.
Kralım hadi eve gidelim, üşüdüm.
Aynen ya. Uykum mu geldi?
Kralım nasılsınız?
Efendim? İyiyim.
Kalk bana.
Aa canım benim.
Al.
Lan kralmış pardon. Rüya görüyordum. Ne yapıyorsun kralım?
Kalk bana siyah kolu bul.
Siyah kol mu?
Kalk.
Evet.
Bilmez aynı. Nerede kol? Sakladım.
Siyah.
Siyah kolu getir çabuk. Oğlum acıktınız mı?
Tabii ki de çok acıktım.
Yürü.
Saklamışsınız kralım.
Mutfağa bak.
Biraz uzanayım.
Krala saygılı ol.
Bir gün bu benim olacak.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gelsin buraya.
Kralım, uykunuz yok mu kralım? Artık gözümüzden uykular akıyor, yeter.
Yok. Sen de git bana cici bebe yap.
Bu nasıl kral cici bebe yiyor ya?
Hemen gidip yapıyorum. Cici bebeği yiyen
Buldun mu?
Ha?
kralmış.
Buldun mu?
Yok.
Git bul onu. Git bul.
Buyurun Ali Bey, gelin.
Bulmadan gelme.
Nerede bilmiyorum.
Sana bul diyor, duymuyor musun?
Bugün burnum kanadı bu arada.
Buyurun.
Yağ ver.
Buyurun.
Yağ mı vereyim?
Kralımıza cici bebe yapalım. Nasıl bir kraldır kurban olayım. Bayıldı çocuk, aha gitti.
Arkadaşlar çok yoruldum. Lan.
Gidelim, cici bebemiz nerede? Bisküviniz ne kadar olsun?
Çiki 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 çiki.
Dediğim kadar sen bana kolumu bul. Şaklabanlık yapma.
Hey hey kralım.
Hey.
Hayırdır?
Salim sen kralın soytarısın.
Hepimize.
Arkadaşlar yoruma yazın, ben kral olayım ya.
Arkadaşlar lütfen ben bu kral
Ben de bunu giyeceğim.
Bir de yeniden kral ben oluyormuşum.
<laughs> ben bu kraldan intikamımı alacağım. Bu ço- Bak duymuyor bile.
Ne?
Kralım hepsini...
Biraz mütevazı olun, egolu olmayın he.
Kralım. elli tane şınav çek.
elli olmaz, çekemez bu.
Tamam.
Çekemez bu.
Çek lan hadi elli tane.
Ee, yirmi tane.
Şınav hangisi?
Şınav daha şınav mekik
Sınavı daha bilmiyor.
yirmi tane.
bilmiyor bile diyor ki.
Yatıp şey mi yoksa bam bam?
Yatıp mekik.
Tamam, yatıyorum o zaman.
O mekik.
Gözümden uyku aka aka cici
Tamam, elli mek.
Çek.
bebeler yapıyor. Evet.
O nasıl mekik çekmek ya? Mumya gibi.
Mekik değil, şınav şınav.
Ya bırak çekmesin, zaten bilmiyor bir şey.
Kralım size cici bebeler feda olsun.
Yapma ya.
Yavaş çocuğum. Çocuğum değil soytar. <laughs>
Yeter ya.
Bak.
Yeter.
Ben sana diyorum ki git benim siyah kolumu bul.
Beni yazın yorumluktan soytarıdan krallığa geçin. Soytarıdan krallığa geçiş.
Sen kimin kralına itaat etmiyorsun?
Ben soytarıdan krallığa geçiş yaparsan seni soytarım yapacağım bir numaralı.
Ne? Ne? Ne?
Aha bak kaşınıyor.
Ee, sen krallığı çiğnedin, sen hiç kral olamayacaksın.
Niye?
Evet.
Kurallarımız böyle.
Evet.
Hayır ya baba kural ne ya?
Kurallar böyle.
Ne kuralı ya?
Abartma sen de, ne kuralı, kendi kendine kurallar koy.
Kurallar böyle bu arada.
Annemi de eleyecek birazdan.
Bak şu kamerayı benim bir daha burnuma burnuma yanaştırma, sana son kez uyarıyorum.
Bak. Bak anne birazdan seni de yiyecek, kendi kral yapacak.
Kendi, o, burada takipçilerimiz var, öyle bir şey olmaz.
Cici bece.
Sen dışarı çıkıyorsun, artık eve gelmiyorsun.
Cici bici.
Şaka şaka, o kadar da yani.
Şaka mı yapıyorsunuz kralım?
Kralım siz e, geçin
Büyüdüğünüzde.
Şunu bağlar mısın?
isterseniz.
Kralım siz yerinize geçin, PlayStation'ınızla takılın.
PlayStation'ın kolu yok, bulsun diyorum. Bulmuyor.
Kralım size bir hareket gösterebilir miyim?
Bu kral iki bin yirmi üç kralı.
Bakın. Anne. A, işte so, ne diyor?
Kral T V müzik ödülleri.
Ee, ne yapıyorsun sen?
Bu bu şey demek kralım.
Arabesk dalında ödül alan Küçük Salim.
Git benim siyah kolumu bul.
En iyi fantezi.
Yok.
En iyi fantezi.
Siyah kolumu bul.
En iyi arabesk kadın. Küçük Ceylan.
Ödülünü takdim etmek için Büyük Ceylan'ı çağırıyorum.
<laughs> Sen? Küçük İbo.
<laughs>
<laughs>
İki vezirime de bir ödül veriyorum.
Söyle.
Bir dakikalığına istediğinizi yapabilirsiniz.
Ne acaba? Ben ne yapabilirim? Süt kaynatıyorum. Ne yapabilirim yani?
Ben dans edebilirim.
O zaman küçük Ceylan'ı ödülü için sahneye davet ediyoruz.
Baban aynı Küçük İbo'ya benzemiyor mu Salim? Küçük İbo'nun resmini sana gösterdiydim ya.
O ne ya, ne küçük sevgiler, küçük küçük. Ben neyim o zaman?
Sen de <laughs> küçük...
Sen İsmail Y K'sın.
<laughs> Kuzey.
Benimle oyna.
İsmail Y K benimle oynama diyor.
Kuzey.
Kenan Doğulu.
Kuzey. <laughs> Kenan Doğulu.
Arkadaşlar dün şampiyonluktan kaldı, pardon.
Kuzey.
Kuzey Küçük Sezercik.
Hadi Kuzey.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kime daha iyi uydu?
Ben neyim?
Yazın.
Ben neyim?
<laughs> Sezercik var ya Türk filmlerin yıldızı.
Şaka yaptım kralım.
Siz kralsınız.
Ama gerçekten Ali.
Om.
Sen de yalakasın çekil. <laughs>
Ali gerçekten Kuzey Sezercik'e benziyor.
Kasisi.
<laughs>
Tamam hadi çocuğun yemeğini yap da ver.
Abi süt ister misiniz abi? Dıkı dıkı vereceğim. Dıkı dıkı vereceğim.
Krala sütü fazla koy da uyusun.
Kralımızın bisküvileri.
Bisküvi.
Kral bisküvit yiyor.
Kralımıza özel kaşık. Bu kraliyet ailesinin. Çok yaşayın padişahım, çok yaşa.
Hadi götür kralın yalakası.
Kralım çok yaşa.
<laughs>
<laughs> Doğru konuş. Ama ben ben kralı kral olayım bak ben sana neler yapayım.
Öyle derler ya. Kral. Kralın yaverisin sen. Kralım yemeğiniz hazır.
Kralım bunu niye böyle?
Bana yedirir misiniz?
Kralım bu senin yanında nasıl oturuyor?
Kalk.
Kalk ayakta bekle.
Kalk. Ne yapıyorsun sen?
Evet kralım maç yapıyor.
Evet kralım, yastığınızı bir düzeltelim mi? Kalkabilir
Kralım ya.
Bu gol de sizin için gelsin arkadaşlar.
misiniz kralım? Tamam kralım.
Dışarı attı kralım.
Evet.
Yani işte vezirim, onu karıştırır mısın?
Anne mi? Evet ben senin annenim. Şimdi mi fark ettin?
<laughs> Hadi.
Çok komik. Gururlandım. Aç kralım.
Kralım hadi yemeğinizi yiyin.
Kralım tuvalete gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Hayır de.
Anne biraz...
Anne de.
Vezirim şunu biraz daha karıştırın.
Sıcak değil kralım, fazla sıcak değil, buyurun.
Karıştırın.
Kralım yer misiniz? Sinirleniyorum.
Karıştırın.
Kralım numara yapıyorsunuz gibi geliyor.
Özür dilerim kralım.
Sinirlenim. Ya karıştırma ne ya?
Karıştırdım ama daha ne kadar karıştıracağım.
Karıştır be.
Ya karıştırdım cici bebeği yiyen krala. Nasıl? Çok güzel değil mi? Çok emek harcadım.
Afiyet olsun kralım.
Aşırı emek harcadım.
Teşekkür ederim bebeğim.
Cezveye sütü koydum, üstüne döktüm. Arkadaşlar en sonunda kralımız uyudu. Gerçekten uyudu. Bakalım. Sütünü bol koydum. Uyuttum kralı.
Sen benim kralımı nasıl kandırırsın?
Kandırmadım be. Sütünü koydum. Sağlıklı yiyecekler yedirdim ve uyuttum. Arkadaşlar kral uyurken artık kapanışta bana kaldı. Videomuzu beğendiyseniz Like atmayı ve bize abone olmayanlar, abone, abone olmayanlar da abone olmayı unutmasın.
Arkadaşlar kral ben olayım yazın. Kral Ali abi olsun.
Ayrıyeten kralımızın bir de Küçük Bey T V kanalı var. Oraya da abone olun. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizden tek isteğim var. Kral ben olayım. Lütfen yorumlara yazın. Gördüğünüz halimi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Icardi.